Hadi düğünlerde çekiyorlar ya.
Göz başka geldi değil mi?
Evet, tüm hemşerilerimin, milletimizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Balıkesir olarak biz 20 ilçemizde çok farklı etkinlikler düzenledik. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben ve Milli Eğitim Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürümüz hep beraber 20 ilçeden 20 liseli öğrencimizle aynı zamanda milli sporcularımızla beraber bir telekonferans sabahleyin yaptık. Törenimizde çelengi koyduktan sonra gençlerimizle bir araya geldik. Şu anda da 23 Nisan'da olduğu gibi 266 Vosvos Kulübü, yani Klasik Arabalar Kulübü, aynı zamanda Motorcular Kulübümüzle beraber bir etkinliğe hazırlanıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Balıkesir merkezinde ve Bandırma'da bu ekiple beraber gençlerimizin, milletimizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Pandemi dolayısıyla evinde oturan vatandaşlarımıza biz dolayısıyla hem Cumhuriyetimize hem 19 Mayıs'ımıza sahip çıktığımızın göstergesi olarak sembolik bu arkadaşlarla beraber kutlamalarımızı yapacağız. Bu gün vesilesiyle herkesin Kadir Gecesi'nde kutluyorum. Mübarek olsun diliyorum.
Yani böyle böyle. Merhaba.